Mutluluğu onda buldum. Niye? Sende yok muydu? Niye biz hep mutluluğu başkalarında arıyoruz? Yani bir araya gelince birileriyle mutlu olacağımıza inanıyoruz. Bir türlü kendimizde olamıyoruz mesela. Nietzsche'nin çok sevdiğim bir sözü vardır. Başkalarıyla gelen mutluluk başkalarıyla gider diyor. Yani biz bizde mutluluğu bulamazsak gerisi yalan demenin kibarcası. Önce kendinle mutlu olacaksın. Hatta öyle mutlu olacaksın ki insanlar senin mutluluğunun kapısını çalmakta zorlanacaklar. Rahatsız eder miyiz acaba diye. Öyle mutlu olacaksın. Kendinle güleceksin, kendinle eğleneceksin, kendinle koşacaksın, kendinle konuşacaksın. Deli derler. Neye deli derler? Kendini çok seviyor derler. Kendiyle mutlu olan insanı hiç kimse mutsuz edemiyor. Çünkü karşı taraftan ne gelirse gelsin, geldiği gibi gider, bana dokunamaz diyor. Ya kendini sevmek böyle bir şey. Biz mutluluğu bile sanki başkalarına vermek için kullanıyoruz. Hani eskiden salonlarımız vardı ya, kapısı kapalı dururdu. Bize kullandırılmazdı o salon. Misafir gelince oraya alınacak, onlar mutlu olsun, evin çocukları oraya girmesin aman örtüleri bozar diye. İşte biz o neslin çocuklarıyız ya, o salonda hiç mutlu olamadık. Kendi kendine mutlu olan insan salonunu kullanır. O örtüleri buruşturur. O yastıkları dağıtır. Önce mutlu olmak benim hakkım der. Bu farkındalıktır. Lütfen bu farkındalığı yaşa. Mutluluğunu başkalarına dağıtmak için değil, kendin yaşamak için kullanırken başkalarıyla paylaşmak için tasarrufta bulun ancak. Anlaştık mı?